Selamünaleyküm. Arkadaşlar hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Saatimiz 8.30 9. O civarlarda bahçeye geldim yine. Sıcaklar gene bastırıyor sabahtan. Şu yavruları bir kaldıracağım şimdi. Şöyle gölgeye geçeyim bir de. Şu yavruları bir kaldırayım. Daha kümesleri bile açmadım. Önce onları bir hava sıcak çökmeden bir onları kaldırayım dedim. Hala sıcak arkadaşlar. Nem. Nem çok. Sıcaklar aşırı. 35-38 derece ama nem çok. %80, %90 nem var yani. Göz gözü görmüyor nemden. Öyle diyeyim size. Hayvanlar tüyde yoğun biliyorsunuz. Artık ince tüyünü bitirdiler büyük ihtimal. Yani kaba tüye geçtiler. Haftaya olmazsa da önümüzdeki hafta, ondan sonraki hafta büyük ihtimal kümesleri temizleyeceğim. Güzel derin bir temizlik yapacağız. Pürmüzlü mürmüzlü böyle kazılacağız ıspartulayla bütün rafları, terekleri, işte bekar tüneklerini, altlarını, zemini falan komple kazıyacağız arkadaşlar. Sonra pürmüzle yakacağız. Sonra ilaçlayacağız kümeslerimizi, kuşlarımızı koyacağız. Büyük ihtimal öyle olacak. Bakalım gidişat neyi gösterir. Bu sene pek kış gelecek gibi de görünmüyor arkadaşlar. İklimler biliyorsunuz bozuldu. Bakalım kısmet diyeceğiz artık. Şimdi şu yavruları bir kaldırayım. Şu hocamın gönderdiği yavruları bir benim boz bir erkeğim var yavru. O yavaş yavaş kafa kaldırmaya başladı. Öylesine uçuruyorum zaten arkadaşlar. Hani bir şey yapsın diye değil kuşlar. Çünkü hayvanlar tüyde ister istemez. Öylesine uçuruyorum. Bir bakalım onları bir atalım. Şöyle bir gözlemleyelim. Şöyle bir 2-3 dakika, 3 dakika, 5 dakika uçuyorlar. Onu bir halledelim. Ondan sonra duruma göre bakalım. Şimdi uçuma geçelim arkadaşlar. Hocamın gönderdiği yavrunun birisi şu arkadaşlar. Birisi de şu kara kirli. Hemen şu üstteki bozla bizimki. Şunları bir çıkaralım. Evet, üçlümüz bu. Bu üçlüyü bir kaldıralım. Psst. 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 Evet, bu üçlü bir uçsun bakalım önce. Şöyle size göstereyim. Şimdi yan yana gelirler onlar. Büyük ihtimal. Uçuyorlar arkadaşlar. Yani tüydeler ama uçmam demiyor hayvanlar. Allah var. İlla, illa de uçmak istiyorlar yani. Kendileri kalkıyor hiç şey yapmasam bile. Bora'nın kuşlar da saldık. Mesela geçen bir tanesi gelmiş yavrunun buraya. Aralarına girmiş. Sordu. Bir tane daha var dedi ama bakmam lazım. Yani salıyorum, havalanıyor kuşlar. Bunlar böyle. Bakın boz kafa kaldırıyor.
Hocamın yavrular özellikle 3-3 uçurmaya başladım bugün itibariyle arkadaşlar. Hiç olmazsa onlar da taklayı çevirsin tüyden önce de. Tüyden sonra rahat bir uçumu yapsınlar, üstüne koysunlar. Tüyden önce bir taklayı çevirsinler. Ağır tüye girme, yani vücut tüyüne daha tam girmediler çünkü bunlar dışarıdan geldiği için. Şöyle uçsunlar biraz. Serbest uçuyorlar. Hava bugün biraz şey arkadaşlar, bulutlu gibi. Ama rüzgar da var, esinti de var. Her zaman olduğu gibi. Hayvanların sağlıkları yerinde, neşeleri yerinde. Önemli olan o zaten. Tüyde hayvanın sağlığı yerindeyse uçar. Sağlığı yerinde olmayan, tüyleri batan hayvan uçmaz. Sağa sola atar arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Yani uçurmayın. Hani uçurursanız da böyle kaldırın. Kendisi istediği zaman insin. Zorlamayın yani hayvanları. İlla değnekle, kargıyla zorlamayın. Aferin bakın. Duman yavru taklayı çevirecek gibi sanki bu aralar. Çevir bakayım. Aferin lan eşek, çevirecek herhalde, çevirecek. İstekli çünkü arkadaşlar. Kuşlar istekli maşallah. Bizim boz da fişek tutuyor. Aferin. Aferin işte. Sen de bir takla çevir bakayım hadi. Hah. <laughs> Bozda bel kırıyor arkadaşlar, yeni başlıyor. Aferin ha. Böyle olun ha. Aferin. Şimdi istedikleri zaman da gelip inecekler arkadaşlar. Yani bu olay bu. Zorlamanın bir anlamı yok hayvanları. Serçeden korktular, dağıldılar bak. Aferin. Hedef eğitimlerini verdik. Normalde ikisini bir de uçurabilirim. Ama 3 tane uçurdum. Üçerli gruplar halinde uçuralım bunlar dedik. Diğer yavru kümesinde arkadaşlar 23 tane, 24 tane yavru var. En son eşten ayırdıktan sonra kalanlar İstanbul'a da gönderdim. Onlardan. Pardon, bu ayarda mıydı? İstanbul, evet, bu ayarda gönderdim İstanbul'a. Orada başlatmış arkadaş sürekli uçurduğu için. İklim farkı da var tabii ki arkadaşlar. O yüzden yani uçurursan oynuyor, uçurmazsan geride kalıyor. Ama Antalya sıcak, ben kıyamıyorum, çok uçurmuyorum. Ellemiyorum yani. Şundan inişlerini de çekeyim. Ah, yoruldular zaten. Bakın hemen inmek isteyecekler, emin olun.
Kanat sesleri falan iyi. Fizikleri uygun. Duman olan dişi, karalı olan erkek o yavrular. Bak. Hadi geç hedefine. Pişt, pişt. Pişt, oraya değil. Pişt. İlk kez uçurduğum için arkadaşlar böyle üç kuş tele konmaya çalıştı. Geçsin bahçeye insinler. Hedefe insinler. Ha, insin oraya da olur. Oraya indiler. İnsinler arkadaşlar. Benim gönlümden geçen şuradaki hedefe inmeleri. Hadi git oraya. Çünkü orada yemliyorum. Oraya insinler. Ama hayvan sıcak tabi. Şaşırıyor. Boz da geldi. Boz da buraya indi. Bu grubumuz böyle. Bakın ağzı açık bir karış hepsinin. Direkt içeri girmeye çalışacaklar bak. Açacağım şöyle aralayacağım. Hemen içeri girecekler. Bakın. Çünkü ağızları bir karış açık. Hadi girin. Hadi girin. Gir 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 gir. Heh, hadi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Sıcakta bitmişler. Diğer gruba geçelim. İkinci grup arkadaşlar. Bozlar bunlar. İkinci gruba attım. Bunlar da bu şekilde boz taklayı çevirmiş bir tanesi. Gördüğüm kadarıyla. Diğeri de çevirmiş. Bunlardan da iki tanesi taklayı çevirmiş. Zaten bunlar da kuyruk tüyündeler. Fazla uçmuyor arkadaşlar. Zorlamıyorum dediğim gibi. Şimdi bunlar da iner. Bakın bir tanesi sık taklaya girecek neredeyse şu ortadaki. Direkt çeviriyor yani. Gelişine çeviriyor. Direkt gelişine çeviriyor. Aferin. Aferin bak görüyor musunuz? Diğer ikisinde bir şey yok ama daha. Bir tanesi hızlı. Önce başlayacak. Aferin. Psst. Bir tane yabani gidiyor. Şu herhalde çeviren arkadaşlar öndeki. Evet. Bakın inerken de çevirmeye başlamış. Gördüğünüz üzere. Evet, iniyorlar. Evet, bu grubumuz indi. Bunları da kapatalım. Diğer gruba atalım. Diğer grup biraz kalabalık.
Psst. Diğer grup biraz kalabalık. Psst. Kahvaltıya gideceğim. Boran'ın oraya da arkadaşlar. Bunları böyle uçurdum. Akşamüstü bir daha üçlü grup uçurdum. Bunlar düşleri. Bunlar yükselir hemen. Bunlar hemen yükselir. Bunları bahçenin dışından da çekebilirsin. Şuradan gideyim. Ah. Kertenkeleler. O Belgrad Ormanı gibi oldu. Şuraya bakın arkadaşlar. Burası Belgrad Ormanı gibi oldu resmen. Bakın kuşlar geziyorlar böyle. Come on boy. Saldırma. Köpek saldırdı. Bak. Görüyor musunuz? Bunlar böyle kalabalık daha iyi uçuyor. Ha, bu da taklayı çevirmiş. Güzel. Balkon duman yavru. Evet. Balkon duman yavru taklayı çevirmiş arkadaşlar. Bunu da fark etmiş olduk. İyi. O balkon duman yavru, o boz yavru. Onları bir gruplayayım ben de. Onlar bir kendi kendine, bir kendi kendine işi götürsünler. Bunlar da güzel uçuyor bakın. Allah, hortuma takıldım, düşüyordum. Bunlar da böyle. Maşallah. Oo, iyi. İniyorlar arkadaşlar. Onlar da iniyor. İnsinler, yayılsınlar. Kümesin kapısı açık zaten. Junior'la Maya orada. Başlarına hiçbir iş gelmez Allah'ın izniyle. Sanki ağaca doğru düşeceklermiş gibi görüktü bir an. Evet. Evet, hepsi hedefe iniş yaptı arkadaşlar. Buralarda böyle. Geçen de Boran'ın kuşları arkadaşlar. Şurada küçük köpekler vardı. Tahtadan çıkmışlar. 25-30 tane kuşunu yediler Boran'ın. Çok yazık oldu, çok üzüldü. Büyük kaybı var yani. Neyse bir kahvaltı edeyim, görüşürüz.